Nereye lan? Nereye lan sen? Bak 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 bak. Yakaladım şerefsizi, bak çıkmayı da öğrendim. Bak bak durdu bak. Bak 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 bak. Bak. Kedi lan bu, baba bak. Nereye lan? Bak bak. Lan nereye gidiyorsun lan sen? Lan seni yüz... <laughs> Bak bak. Kaçacak lan. Bak bak kedi de görmüş orada, bak bak. Ay ya, o kediyi gördü. Bak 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 bak. Bak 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 bak, şerefsizi görüyor musun? Hani bu e, içeriye girmeye çalışan kedi var ya. Bak lan. Koş çabuk. Yürü lan çabuk. Bak sen. Bak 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 bak. Bak yürü. Sik bak şimdi. Bak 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 şimdi. Yürü çabuk. Yürü. Seni serseri seni ya. Görüyor musun karkada? <laughs> Çabuk gir içeri. İçeri gir çabuk. İçeri. İçeri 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 içeri. İçeri. Bak. İçeri lan. Yürü çabuk çabuk. Hiç dayak mı? Çabuk gir bak bak. Bak. Yürü çabuk. İçeri. İçeri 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 içeri. Koş. Bak bak kaçacak ha. <laughs> Bak ya. Yürü çabuk. Yürü. Şerefsiz seni. Oo, başımıza iş aldık ya.